Agalar, agalar, agalar. Bir agalar based spam alabilir miyim abi? Tekrar buluştuk çünkü aga. Tekrar buluştuk abi. Toplandık amına koyayım. Eyvallah, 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 eyvallah. Arkadaşlar nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Keyfiniz, geceniz güzeldir inşallah diye en içten ümitlerimle sizlere sesleniyorum amına koyayım. Eyvallah baylar, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ben de iyiyim abi, ben de iyiyim, ben de iyiyim. Ben de iyiyim. Keyfim yerinde. Umarım güzelsiniz. Umarım keyfiniz yerinde. Bugün güzel bir gün geçireceğimizi ümit ediyorum. Bugün bazı keyifli oyunlar, bazı bir takım keyifli sohbetlerimiz olacak Allah'ın izniyle. Peki arkadaşlar bir başlamışken bir durum kontrol yapalım abi. Üzgün ama üzgün aga diye sorarsam tabii ki üzgün sad gelir. Ee, şöyle canlı bir müzikle alt mesajı biraz güçlendirelim abi. Alttan sad bir şeyler vermeye gerek yok. Miraj gidelim. İyiysek abi biliyorsunuz dalgayı, kötüysek biliyorsunuz dalgayı zaten. Tabii ki, tabii ki, tabii ki kötüdür. Tabii. Türkiye'deyiz abi. Sıkıntı yok. Burada orada değiliz ama. Burası farklı bir alem abi. Böyle Matrix'e çekilir gibi. Bu arada Matrix demişken babalar Matrix izledi abi tabii ki. Bu gözlük boşa takılmıyor. Original Easy. Ee, İrem ben bayağı oturup e, dün sabah dörtten bugün sabah sekize kadar e, yani aslında hepsi bugün olmuş oluyor da neyse. E, oturup Matrix izledik. Birinci ve ikinci filmini. E, bugün de inşallah üçüncü filmini izleyeceğiz İrem'le yayından sonra, işte artık kaçta biterse yayın. E, bayağı güzel arkadaşlar ya. Oturup böyle hakikaten üzerine konuşmak çok keyifli bir film o konuda. Tekrar tekrar o sohbeti yapabilirsin yani. Gözlükler bayağı iyi oğlum. Ne var gözlüklerde? Biz yok ki chat. La yapma, korktum amına koyayım. Niye yaptın onu ya? Eğleniyorsun. Adamsın. Adamsın. Chat yok ki, şey yok. Matrix yok abi. Prime'da olsa keşke de patlatsak bir Matrix agalarla ama yok. O konuda ne yapabiliriz hiçbir fikrim de yok chat valla. Bu arada müsaadenizle, çok yüksek müsaadelerinizle sevgili agalar, sigaramı yakmaktayım. Bu gözlüğü ne zaman çıkarsam anamı belliyor abi şu ışık. Bu ışığa bir çözüm bulmak lazım ya. Başımı ağrıtmaya başladı artık. Ne yaşlandım mı amına koyayım ben ya.
Ya içim öldü zaten, hani çürüdü içten amına koyayım bir şeyler. Hakikaten boomer'a dönüştü. Ya da ben fiziksel olarak da yaşlandım aga. Biraz kısmak lazım. Bu ne yani? Neyse dursun şimdilik, ona göre ayar çek. Bir dakika bir kısayım bir tık. Bakayım ne oluyor? Ne oldu lan? Işık değişme aga, ışık değişme, dur. Hasbinallah. La kız. Heh, tamam, bir iki tık kıstık, okey. Mavi falan gerçekten çok sikko oğlum. Samimi aga. Samimi, bak o iyiydi işte. O samimiydi abi. O samimiydi. Chat bugün o zaman az çok ne yapacaklarımızı konuşalım abi. Rotamız bir belli olsun. Bugün bir Reddit check patlatalım. Sizden gelenler de patlatalım. Sonrasında bir puzzle vari, e, herhalde gerilim puzzle o tarz bir oyunum var. Agalarla iyi gideceğini düşünüyorum. Yani sizinle amına koyayım. Ee, onu oynayacağız. Sonrasında Allah ne ver diye gideriz. Bir şeylere girer çıkarız. Belki gecenin sonunu Minecraft'ta bitiririz. Chill bir Minecraft'la biliyorsunuz. Ee, bakalım aga. Bakalım. Bugün böyle. Onun dışında biliyorsunuz abi bir hani herkesin izlemesi gereken bazı videolar vardır. Böyle herkes izler yani onları. Biz de çok geri kalmayalım. Öyle video varsa onları bir izleyelim. Ee, onları bir yorumlayalım kendimizce. Onlarla bir eğlenelim. Bakalım bugün böyle geçsin. Güzel olacak yani. Reklamın amına koyayım. sixty seconds arkadaşlar, bakın şöyle diyeyim. Ee, yapabiliriz istiyorsanız. Sıkıntı değil. Ama T T S'i getirmedim şu an. Ya bugüne normalde getirmem lazımdı ama yani dün yapmam lazımdı. Yapmadım aga. Ee, eşimle vakit geçirdim, eğlendim falan yani. Kusura bakmayın. O yüzden sixty seconds hani onunla gelsin istiyordum ben ki puan kasın diye. Bilmiyorum, istiyorsanız olabilir. Habban sebebi değil abi, ne? Pornhub ban sebebi mi? Bir şey değil o. Abi Kenshi'yi hiç özlemedim ya. Kenshi bilmiyorum. Ben de öyle bir şeyler y- yandıran, alevlendiren bir oyun değil ki o amına koyayım. Siz niye bu kadar sevdiniz onu da tam bilmiyorum. Aslında çok meraklısına bir oyun bu. Eyvallah Seydin. Eyvallah kuşum. Kesene bereket. Eyvallah agalar. Hoş gelmişsiniz. Abone olun arkadaşlar. Çok çok sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Eyvallah. Ya çöp bir oyun değil. Kesinlikle çöp bir oyun değil. Ama çok da meraklısına bir oyun abi. Böyle devam. Ya mesela ben Kenshi yayını izlemek de istemem ki. Çünkü Kenshi hakikaten senin girip eğleneceğin bir şey yani. Yayından izleyip ne kadar eğlenebilirsin o tarz bir oyunda bilmiyorum.
mister Big Looter öldü abi. mister Big Looter F. Gelmez o geri bir daha. Özlesen ne değişecek amına koyayım. Gitti o artık. En son Project Zomboid'de Bahadır'la kaldık abi. Jaho öldü. Beklendiği üzere. Ee, Barış öldü. Jaho zaten ölüydü yani. Barış öldü. Bahadır'dayız. Bakalım Bahadır. Bahadır bayağı komandoydu en son Project Zomboid'de. Güzel gidiyordu. Bakalım ne olacak. on kişi için C K üç. Ya yok abi. Paradox oyunlarının kesinlikle. Aa aşko. Yemek külahı alabilecek mi? Bra. Okey o zaman abi gel otur. Ben alayım. Bekleyin chat, kamerayı bir kapatıyorum. Yemek geldi. Evin erkeği gidip kapı açacak. Evet ben erkeğim. Otursun.
Selamun aleyküm. Ne haber? Kapıyı donla mı açacak? İşte bak. Gelen kurye gösteriyor, size göstermiyor. Görüyor musunuz? Bir tık alındım. <laughs> Katya ile Ateş ve Su yayını ne zaman? Abi Katya yok. Katya'nın daha büyümesine var aga ya. Bu ne, sigaraları sarmış sarmış bitirmeden koymuş buraya. Üç tane sigara var. Manyak. Ya da saçlarını mı boyadı? Hayır hayır. Hayır. Dünkü F NAF iyi sardı da çok zordu be aga. Çok zordu ya. Bilmiyorum artık ama tam öğrendim gibi bir dahaki yayına e, geçilir gibi. Lütfen Arma. Arma server'ı kurmak mesela böyle bir anda aa hadi Arma olmaz ki. Böyle çok tatlış görünüyor. Ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Teşekkür ederim. Kata hiç göremiyoruz. Abi Kata şu an Ankara'da. Ankara'da olmadığı zamanlarda da biz yayınlarımızı Katya'nın uyuyuşuna denk getirmeye çalışıyoruz. Ee, rahat rahat yayın yapabilelim diye. O yüzden... Dur.
Müsait mi?
Dur gelme. Gel.
E, getirmedin mi?
Lol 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 lol. Selamın aleyküm chat. Ben geldim oğlum. Okey. Yemeği aldım geldim. Evin erkeği olarak kapıyı ben açıyorum genelde. Tabii. Tam görecektik. Yok, o olay olmaz aga. O olay olmaz aga. Vay, müziğe bak. Pog. Sıkıntı yok. Bunun tadı biraz farklı bu arada chat. Kesinlikle biraz farklı. Yani güzel bir tadı var. Yalan yok. O zaman abi video time. Çünkü aga yemek yiyecek. Ama ne izleyecek? Has siktir chat. Has siktir chat.